Abelia'larım. Şu an çok mutluyum çünkü Toca Boca'nın trailer'ı iki saat önce yayınlandı. Ben bakamamıştım, videosunu da çekemedim. Önce şöyle bir likelayın kesin, çok güzel. Bir dakika. Zaten bunlar böyle gelirse... Bir dakika. Ben trailer'ı bir kere izledim de hiçbir şey anlayamadım hızlı hızlı izlediğim için. Bir dakika, açıyoruz şimdi. Bir saniye. Zaten her başlangıcında trailer böyle oluyor genelde. Bir dakika. Ay şu bitki, şu bisiklet. Özellikle bakın bunlardan şu bulut çok güzel. Ay çok güzel bulut. Bir dakika. Şu masaya baksanıza, bir de şu alıyor. Of çok güzel. Bir dakika, durdurmam lazım. Şuradaki bisiklet mor mor çok güzel. Şuradaki çiçek de çok tatlış. E sizce ben bu sanda en çok neye bayılmışımdır? Tabii ki de e, bu şey, ay bu şey çok güzel cidden. Ah durun. Durduramadık. Bir dakika. Bulut niye uyuyorum be? Burada balık kova posteri gelebilirmiş herhalde. Bakın burada on beş kilo ağırlık var. Nasıl taşısın? <laughs> Neyse. Burada tavuk var. Aa şu içecek makinesine bittim yalnız. Evet, şuna bakın çok güzel. Kesinlikle yeni eve taşınmam lazım. Aa şu çok tatlı. Şu jacuzzi. Ay şu çiçeğe bakın. Ay. Aa. Bir dakika. Şu lambaya bakın. Aa. Burada bir tane adamcağız var. Telefonu var. Bir dakika, şuradaki puf gibi bir şey var, onu anlayamadım. Bir dakika, bu yatak gelecek değil mi? Ya bu yatak gelirse çok güzel olur. Saatim böyle şey bile çok güzel. Saatten önceden var. Ay şu çiçek de çok tatlıymış. Hep böyle tavanda uzanan çiçekleri seviyorum Toca Boca'daki. Çocuğum çok küçüğüm. Yeah. Bu, bu Watermelon Wave Club'da vardır şu. Herhalde. Bir dakika, şuradaki meyve ne? Avokado. Avokado gelir mi ki? Bir dakika, ben şunun eşya yapıcısına gelmesini çok istiyorum. Aa şuradaki şeye bakın, çok güzel. Bundan bahsetmiyorum. Durun. Çaydanlık. Çaydanlık, çaydanlık, çaydanlık. Ay tepsi, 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 tepsi. Aa.
Bir dakika. Şu duvar kağıdı güzelliğine bakın. Hele bunun. Bir dakika durun. Şu raf. Yok artık ben o rafı kesin kullanırım. Umarım çok yakın zamanda gelir yani. Özellikle şu çok güzel. Ben dediğim gibi bir kere izlemiştim ama bu daha güzel. Aa bakın yoga matları gelecekmiş. Bir dakika yoga matı. Buzdolabına bakın. Aa. Yorulmuş adamcağız. Adam mı bu ya? Tövbe. Bir dakika. Yalnız bu yerde bakın. Neden halter kaldırıyor? Halter miydi bunun adı? Önce burada durdurmam lazım. Aa, şu televizyon çok güzel cidden. Çok beğendim. Şu halı da çok güzel. Daha çok vardı ya. Biz en iyisi biraz konuşmayalım. Aa, şu evin güzelliğine bakın. Şey, ay, hamam mıydı? Tövbe adını unuttum. O gerçek işte o şeyden. Şundan gelir mi acaba kuş bandından? Aa bisikletmiş. Kuş bandı zannediyorum ben de. Ondan kesin gelir. Ay çok güzeller. Özellikle şuradaki yastık. Değil mi yani? Nariciğim. Neden eşyaları kırıyorsun Nariciğim? Sakar Nari. Hayvanına bakıyor yazık. <laughs> Nariciğim, şimdi sen onların parasını nasıl ödeyeceksin Nariciğim? Ya, tabii yoga yapıyorsun. Sonra da parasını hiç düşünmüyorsun Nari. Ay çok heyecanlıyım. Umarım çok hızlı bir şekilde gelir. Yoksa yani ben dayanamam. Bir hafta falan beklemeyiz umarım. Neyse beyler. Görüşmek üzere.